Hepsini aldı bu. Şey aldı. Kim İsmail dedem aldı. Kim aldı?
Hem şunu böyle devam ettir.
30 ton ot çıkıyor oradan.
30 ton.
Ya ne diyorsun ya? O adam aldı hepsi. O çaylar onlara verdi.
Çayırları kim aldı? İsmail mi aldı?
İsmail mi aldı? Kim aldı?
He.
Soldatlar töktü, bastı pişti.
Bak tarih, canlı tarih burada.
Derede. Derede. İsmail.
Canlı tarih burada.
Ha?
Amcam anlatıyor. İsmail dede.
Adam aldı oradan 30 tonluk çayır aldı, bastı böyle şeyden, çamurun çaylarını.
Çek çamur.
Soldatlar töktü, pişirdi.
Bak görüyor musun?
Ha?
Saldat dediğin kim?
O soldat da şey Rus şeyleri ha.
Ya Rus şey,
Rus askerleri.
He bilirim Saldat'ı.
Rus niye sen Rus
Evet.
Soldat Rus askerleri değil mi?
soldatları öyle rahmetli öyle diyordu.
Ula kıracak adamı.
He, yok.
Töktüm dedi oğlum, pişirdim, hepsini aldım dedim çayırı.
He. İsmail emmin üzerine şimdi Akçom'da İsmail emmin üzerine 300 takar mı 400 takar mı yeni yer çıkıptı. Akçom'da.
Çıkar.
O tapuda.
Vay be.
Evet, çıkar.
Şimdi derler ki gelin derler Akçom'dan yerinizi alın. Muhtarı bizim kızlardan birisinin akrabasıdır.
Evet. Evet.
Mahmud emmin bacılarından birisinin akrabasıdır.
Evet. Evet.
Geçen gene konuşuyorduk derler işte şey çıkıptı.
Babasının adı Yosma'ydı da Yosma
Çayırlar çıkmış.
4 tane bacısı var.
halam çok iyi.
Dört
Şey.
O bir hele bilmirəm gelmez, bir Yosma halam gelirdi.
başı Osman'dı, bir şeydi. Ha.
He.
İsmail dayım sağ gelirdi, dönüşüne de geldi.
Ya gene gidiyorsun, rahmet geli giderdi Osman.
Evet, evet, evet.
Evet.
Onlar şey yapıyormuş. Şimdi hepimiz zaten Akçom'dan Çıldır'a gitmişiz değil mi?
Evet, oradan gel.
Şimdi diyorlar ki rahmetli babam da diyordu şeyde Hakverdi'nin bir odası bizim dedemizinmiş.
He aynen.
Oradan gitmişiz biz Susuz'a.
Evet. Evet.
Susuz'dan sonra devlet alır bizi Alagöz'e gönderir.
Şurada Alagöz'e gönder.
25'te İskan 1925'te.
Evet. Onlar Alagöz'e gider, onlar Porsuklu'ya gider, bunlar şimdi Çıldır'a gideceğe gelir.
Şimdi orada da he.
Öyle oluyor yani, hepsi şeyler.
Çıldır'a gitmelerden bu em olan bizim bir emmimiz oğlu varmış.
Son iskandı, son iskan.
Nedir? Oruç mu ne?
Oruç işte benim emimdi.
Heh. Bu ama bu diyor ki ben bu uzak kaçmaları bu. Çok şey şiddet adammış biliyor musun? Onu vurdu vurdu kırdı kırdı yani öyle bir adam.
Akşam sen çek, daha iyi çekiyorsun. Kapat.
Onun için uzak kaçırmışlar biliyor musun? Yani adam haksızlığı kabul etmemiş.
Onunla alakalı değil. Biri o da bizim Aybecer genelde asabidir. Hepsi asabidir. Damarına basmayın. Aybecer damar zaten Becer oğulları normalde.
Var. Evet.
Böyle deli dolu olduğumuz için Aybecer diyorlar.
Doğru söylüyor.
Adam bir şeye
He.
Doğru söylüyor.
görmek fazla çok, çok şey yoktu.
Abi canım ne diyorsun sen ya?
Öksü bir
He.
Koy cebine ikisini.
Allah.
Vallahi dev aslan. Aslan.
Tabii, tabii, tabii.
Elə bak ne yapar?
Sen daha iyi çekiyorsun.
Hep elə. Rahmetli Şaban hala söyleyecek.
Yalnız bizim o şeyden değil emmoğlu. Bizi 3 sefer iskan etmişler.
Ha buraya otur.
Vermiş. Kızı da vermemişler.
3 sefer kardeşi kardeşten ayırmışlar.
Bu da gitti o kızı başkası almış.
Şimdi mesela Süleyman Kişi'nin 4 oğlu var.
Dedi bunun tutanın üstüne hepsini çalıp getir.
En büyüğü kim? Nemi Kişi.
Pişir bak.
Sizin dedeniz.
Dalını kesip başlarını hep öyle
He.
Onun küçüğü Aslan.
gidiyor.
Kimin?
Tutarın içine.
Bu Şenerci'nin babaları.
Kocaların
Evet.
Dediler
dedesi.
Evet.
neymiş o zaman ne bileyim.
Onun küçüğü Gubuş Emmin babası.
Bir tane jandarma gelir.
Onun küçüğü Molla Kurban.
Getir şikayet
Çamurlu'da.
Evet.
edirler. Deyirlər ha bu adam
Aslan abi günün.
Yani onların babaları evet doğru.
He.
Kemal'ın
Emoğlu sen bu arada yeri çekiyorsun. Bizi çekmiyorsun.
Yok yok çekerim.
Dikkatli çekelim.
İki bir tutar.
Yerleri çekiyor.
Ben şikayet edibler tutacaklar bunu.
Onu bizi bırak ondan çek.
Getir
Sen ver oraya ver.
Sen çek Yusuf.
bacalara basıyor ki
Oradan otur.
Sen bir videoyu mahvettin Emoğlu.
onu basıyor tutuyor. Ataş verir daldan.
Yok yok iyi iyi.
Yerleri çekiyorsun.
Geçelir de daldan jandarmalar. Deyir bu, ya
Yeniden başla.
Onun
deyir bu ne ayıp ki.
Dur kapatayım mı?